Ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Bomba bölgelerini koru.
Ben JANKİSS, hızlı, çevik,
Mal.
Zula'nın en iyi oyuncularından Mustafa'ya ters yatırıp düz siken tayfadan başlıyoruz.
Senin amına koyayım.
Helal.
Gri. Oğlum lazer açılmış.
Hemen dikkat eder. Baksana şurada.
Çok güzel. Lastik. Çok güzelsin. Helal. Çok güzel.
B.
Salma, devam. Hadi arkadaşlar.
Lan.
Adam
Yazsın kanki.
Fatal, fatality mi?
Neyse.
Bomba bölgelerini koru.
Ne oldu, bıçak mı yedik?
Ben iyi bay...
Fatality. Alt atlayacağım.
Evet dede çok güzelsin. Aman Allah'ım, dede bir vurmuş.
Yedi asist oğlum, söylesene onu da.
Oh my god, bir tane asist arkadaşlar.
Mal. Ya bu merdiveni yapanı sik.
Abi vurdu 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 vurdu.
Çok güzelsin, salma.
Info.
Gri.
Altı şu anda.
Bomba yedi, ölmedi.
Bayram.
Aman Allah'ım. Griler ha.
Gri'de yetmiş sekiz can.
yetmiş sekiz can gri.
Gel gel gel.
Bekle.
Ahmet Ahmet Ahmet.
Bence çık artık Cemal abi.
Bir can la bir. Dur dur dur. Heyecanlı olsun, flash at.
Sen de at lan.
Bıçak bıçak abi.
Bayram.
Neyse.
Keşke bıçak atsaydım.
Aynen.
Neyse.
<laughs> Boş ver,
Vallahi doğru söylüyorsun.
Evet arkadaşlar, çok iyisin Mustafa, senin amını helal kardeşim.
takılma.
dört vurmuş.
Bomba bölgelerini koru.
Çok şerefsiz bayram ya.
İp ne?
Dede aslanım vurunca ben mutlu oluyorum. Vurun.
Bunlar sizi yendi ha.
Evet.
Yedi bombayı ölmedi.
Kısa var, gri var. Tamam, kısayı kısa.
Kapara.
Az sikeyim bomba.
Kapara da hala.
Vuramadım ya.
İki kısa var.
Küfre şu N P C'ni değiştirdiler. Vallahi iğrenç. O yüzden
Harbi
Neyse ben tar...
vuramıyorum.
cehennem güzel dedim ya abi.
Bomba bölgelerini koru.
Mustafa sen sinip al bayram. Taarruz al sen.
Ben zaten senin de.
Tam diğer oğlum, ben taarruz alacağım. Bir dakika hemen.
Oğlum ben kurabiye yiyorum lan. Siz vurun işte amına.
Kısa kısa rushlıyorum bir de siniple rushlıyorum bir de. Gri var.
Kapara.
Kaparolü.
Çok güzel. Hemen bitiriyoruz. Bu oyundan sonra safran arkadaşlar. Elinize sağlık. Muhammed güzelsin kardeşim. Tebrik ediyorum seni.
Bomba bölgelerini koru.
Eyvallah abi.
Muhammed sen az vursaydı küfür edecek sana.
Evet. Muhammed çok güzel oynuyorsun kardeşim benim.
Yani isim vermek istemiyorum da bire iki giden var.
Biliyor musun? Ay seni sahtekar, seni sahtekar.
Ee, bak abi dedeciğim, bunun mantığı bu. Sona her zaman çatıyor yani. Ama bana ayrı bir takıklığı var.
B B B. B'ler.
Birinin canı altmış beş, birinin canı daha da az. Şuna bak ya.
Vuramıyorum ya.
Kafa bugu var.
A girdi.
Mavi oda.
Bir tane sağdaydı.
Bir tane burada var ha.
Nerede? Lastikte mi? Gride mi?
Yo, kapıdaydı.
Kafa bugu yok. Kafa bugu mu? Ne o?
Girmiş olsun.
Helal bayram abi hadi.
Basma basma.
Canı çok az. otuz dört can Mer.
Kaç?
Bayram önünde.
Bıçak.
Uhu.
Bayram ses veriyor.
Mavi mavi varilde. Helal.
Hadi ama hadi.
Allah'ım, A kapı giriyorum arkadaşlar.
Bir de soruyor ya, bir de soruyor ya. Serbest mi bıçak?
Hadi hadi hadi, çok güzel, devam. A kapı vuruyorum.
Uğraşıyorum.
Alt var.
Nasıl vuramıyorum ya?
Altı indi.
Bas. Alt.
Ölü.
Helal, çok güzelsin.
Ölmedi alt.
A kapı gri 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 gri.
Sen daha mı var?
Canı bir.
Yok yok alt yok.
Alt atladı. Amer Amer Amer.
Dede.
Bu da kapıda. Arada.
Dede neler yapıyorsun dede?
Oğlum hangi kapıda lan?
Dede.
Hangi kapıda?
Şey ya tamirde. Vurdun mu?
Hangi tamir?
Tamir. Tamir tamir vur.
Hangi tamir?
Arkaya kaçtı bizim base.
Tamam hadi bir dahaki.
Helal.
Evet, çok güzel, devam edin.
Ahmet niye sesin çıkmıyor?
İnfo veriyorum abi, yeter ya.
Kapı.
Ne oldu be mi oyun?
Yo.
Hayır, A kapı.
A kapı.
Çok güzelsin. Vur bıçağı.
Aa Laz değil. Bence atma abi.
Ya kim oğlum o?
Bıçak falan diyordu bu.
Ya Bayram.
Kim lan? Ben değerim.
Oğlum <laughs> nereden aşağı attı ya.
Hadi Bayram abi.
Kerem sol at.
Hadi Bayram abi.
<laughs> Vur lan.
İşte işte. Bayram vur şuna ya.
Yapma be abi.
Abi pingi var ya.
Dede sakın ölme. Sol yok, sol yok. Dede adama salla para değil.
Dede git. Abi pingim var, benim mi pingim
Hadi bir de.
Attı attı attı.
var?
Attın dede. Dede dur. Bekle bekle bekle.
<laughs> Tupre değişin kanki, yer değişin.
At. At at.
Amına kodum bir şey ya. Nasıl ölmedi lan o?
De
Hadi Cemal abi yapma be abi.
Merdiven payını kullanıyor.
Ah bir karambit'im olacak.
Lan adama sallayın şu bıçağı.
Ulan niye sallamadın sen o zaman zamanda?
Ben bayram yüzünden yedim.
<laughs> Abo. Bu olmadı.
Yapacak bir şey yok. Adam demek ki uçak daha iyi oynuyor.
Evet.
İlla karambit alacağım. Çıldırıyorum ya. Baba baba.
Bak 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 bak.
Oo.
Kardeşim hak ettin yani, kim ne derse desin.
Laz Reis neler yapıyorsun?
Bayram. Bayram.
Oğlum mouse'um bir şey çarpıyormuş.
Lan sen dıkınıyorsun da. Griyle tamam. Bıçak atla.
Oğlum adam öldü lan.
Nerede?
Yeşil kırçan.
Nerede?
Yeşil kırçan. Yeşil. Sarıya geçti.
Attım bıçak.
Sarının solunda. Sarının solunda.
Attım bıçak.
Bayram sağında.
Oğlum.
Şu dedenin bıçak var ya, sevdası sıfır ya.
Ya var ya. Dede kim gibi görüyordu? Dur bakayım, düşünmem lazım onu.
Hakan.
Abi hadi e, bu bir de safran oynayacağız ya. İkisinin hepsini video arasına açacağım. Bütün videoları açacağım hadi.
Şey de işte Rovanş iki. <laughs>
Muhammed amına koyayım.
Alt alt. Dede alt iki.
İkisi de merdivende.
Dede helal.
Oy.
Oy!
Amına koyayım bu oyun böyle oynanıyor.
Allah Allah merdiven.
Laz Reis.
O da alttaydı.
O da ben aa, merdiven.
Sola sol.
Adamsın.
Zula kazandı.
Muhammed'im aslanım benim.
Devre.
Siz de.
Roller değişiyor.
Yapıştır dedi yapıştır.
Adam bir yargı dağıtmış var ya, izliyordum tam.
Ya.
Oğlum.
Sigarasını içmiş belli yani.
Bombayı kur ve patlat.
Şey çöpün üstüne çıkmış bekliyor, bana bakıyor.
Seriyi bitiriyoruz.
Tamam abi.
Safranda da yatıyorlar herhalde. Alırız ya.
Bayrak.
Geliyorum al şu bombayı içine.
Helal helal.
Sarı. Gri.
Nerede lan bu?
on yedi can A kapıya.
Ay oha ya.
A
Lastik.
Tarayarak.
kısa da on yedi can. Kısa on yedi can.
Balkon onca.
Zula kazandı.
Helal helal.
Yo on yedi can.
Tamam oğlum adam öldü öldü işte, daha ne oynayabilirim?
Aferin takım sana. Muhammed.
Bombayı kur ve patlat.
Neyin peşindesin amına koyayım Muhammed?
Muhammed.
Efendim.
Nasrettin Hoca ne diyor biliyor musun?
Ne diyor abi?
Neyse ismi Muhammed amına koyayım siktir et.
Bak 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 bak.
Tövbe yarabbim.
Oğlum.
Lastik uçtu gir seri gir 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 gir. Çok güzelsin. Balkon. Helal takım.
Zula kazandı.
Bitir oyunu, seri bitir.
Bombayı kur ve patlat.
Kapı giriyorum.
Sal beni. Sal beni. Ben yine bomba atayım
Sen tamam gir.
Tutmayın küçük enişteyi.
abi.
<laughs> Bırakın.
Bırakın.
Bayram.
<laughs> Aşağı bakıyorum.
Abi bu kasete bombalar gidiyor mu Mustafa abi?
Ne?
Bu bombalar gidiyor mu eski bombalar?
Gidiyor.
Mermi nasıl geliyor bana?
Amına kırk beş can pompalı yemedi lan.
Helal Cemal.
Çamaşırda canı az.
Dede oradan oraya bir zahmet. Dur alttaki bayram sen miydin lan?
La yakındı lan.
Hmm.
Yok oğlum yakındı yakındı.
Ben maviye giriyorum.
Oha.
Gri var iki tane.
Hangi kapıya?
Haydi söyle bana
Tamam çamaşırı vurdum say.
Vallahi götten
nasıl demesi kolay.
Amer var aslında Mustafa abi.
aşağı aşağı atladı.
Şuraya çıkarsam vurdum Muhammed. Tamam vurdum.
Bir dakika gri.
Ölmüyor. on yedi can.
Aferin.
Nerede?
Altı çöp on yedi.
Ha canım bir gelecek.
Ve onun da canı bir. Bak sıkıyor. Amer çıkıyor. Koş yakala oğlum, niye bekliyorsun?
Ya kör kör oynamasını bilmiyor ki.
Hangi niye basayım?
Lan zaten on yedi yirmi
Çok
E
canım var senin.
konuşmayın.
kimlerle oyun oynuyorsun ya?
Çok konuşmayın.
Çoluk çocuk ya, tipe bak ya. Daha desen yok şeyini bıçağında.
Zaten.
El alayım da.
Al lan şöyle de göster.
O ağzını kıçına sokayım senin. Evet.
<laughs>
Şimdi aldı.
Ne oldu? Başını aldı bizim
Şimdi
Geri zekalı.
oğlan.
aldım.
<laughs>
Götler.
Şimdi aldım.
Bak ben sana ne dedim?
Daha yarım kadar killeri
Bombayı kur ve
Hayır hayır
var konuşuyor gelmiş.
patlat.
bak ben sana ne dedim? Atla vur dedim. Bak vurmadın, adam geldi seni vurdu amına. on yedi
Kardeşim taktik
Lastik bombası
can oldu.
oynuyoruz burada. Bir kill alacağız diye.
atın da, da alak abi şu maçı hadi.
Niye ele satalım? Dımbıl.
Hadi seri.
Bot. Can infom var zaten.
Ağlama.
Lan caz yapma.
Ağlama.
Oğlum şu. Bas. Fazla.
Kısa yok. İkinci kutuya geçti.
Çamaşır bayram. Sağda lan. Ya sağda.
Helal.
Aldım.
Zula kazandı.
İyi bayramlar.
Hasan abiye de bit.
Hasan abi isteyerek oldu, kusura Ar- arkadaşlar elinize sağlık.
Kusura bakma ha.
Güzel bir esiydi. Bir dahaki maçı tekrar video alacağım. Elinize kolunuza sağlık. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Sağ olun.
Çok sahtekarım.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Buradan Mustafa'nın amına koyayım. <laughs>
Bokunu çıkarma.
Evet.